Arkadaşlar merhaba. Kist ameliyatı olacağım. Donate bar açtım. Donate atamayanlara özel IBAN numaramı da koydum. Destek olursanız daha büyük memeleri, pardon, ameliyatımı olabilirim arkadaşlar.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ay ben kiss demedim, tits dedim abi. Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün dünyanın en feminist, en kadın savunucusu, en cinsiyetçilikten uzak haşin erkeği olarak... Yok ya öyle bir şey. Bu videoyu silah soruyla Emel ablanız yaptırıyor. Zaten yapmak istediğim konular arasındaydı ama sürekli olarak erteliyordum. Cidden önemli bir konu olduğunu düşünüyorum çünkü hem iğrenç hem de artık rahatsızlık boyutuna gelen bir durum. Hatta bununla alakalı komik olduğunu düşünüp içerik yapanlar bile var. Kız mı lan o? Kız sesi mi lan o? Oo. Merhaba hanımefendi, isterseniz ben size Blue'yu salabilirim. Bir levelim ve jungle'ım ama olsun, ben Blue'suz takılıyorum zaten. Blue salayım mı? Arkadaşlar geri zekalı mısınız yoksa rol mü yapıyorsunuz? Oğlum nasıl bir yokluktasınız da oyunda kız ismi gördüğünüzde bu kadar fazla kafayı yiyebiliyorsunuz ya. Veya bir kız sesi duyduğunuzda. Bu testosteronun kaçıncı seviyesi? Lan insanlar sizin yüzünüzden online oyun oynarken kendi ismini koymuyor veya cinsiyet seçiminde kadın olduğu halde erkeği seçiyor. Sırf sizin gibi davarlar rahatsız etmesin diye. Tabi bu konunun biraz derinine inmek gerekiyor. Online oyunlarda insanları rahatsız etmeyin falan diyerek videoyu bitirmeyeceğim. Tabii ki buradan bayan takipçileri ağzıma vurabilirsiniz. Bayan değil, kadın takipçilerimize de tavsiyeler vereceğim. Böyle davarları nasıl kendinizden uzaklaştırabilirsiniz diye. Ama öncelikle bu konunun temeline inmek gerekiyor. Dostlar, bu konunun temelinde kesinlikle ve kesinlikle Orta Doğu kültürü yatıyor. Biz Orta Doğu ve Avrupa arasında sıkışmış bir kültüre sahip olduğumuzdan dolayı insanların kadınlara karşı ekstra bir zaafı var. Hatta bununla alakalı çok klişe olan Türkiye cinselliğin Afrika'sıdır sözünü sürekli olarak duymuşsunuzdur. Klişe ama gerçekten de öyle. Ya bu ülkede belediyeye yürüyen insan var. Belediyeye. Öyle capsler çıkıyor, öyle fotoğraflar paylaşılıyor ki Allah sizi kahretsin diyesim geliyor. Nilüfer Belediyesi'ne yürümüş adam. Nilüfer Belediyesi. Eskiden Facebook kullandığım zamanlarda da mesela şu vereceğim örneğe çok sık denk gelmiştim. Bir kadın isminde birisi var diyelim. Atıyorum işte Ayşe Tokmak mesela. Kadının herhangi bir şekilde fotoğrafı yok. Hiçbir şey paylaşmamış. Sırf adı Ayşe Tokmak diye onlarca insanın yürüdüğüne, neler neler yazdıklarına şahit oldum ya. Belki de kadın bile değil o, biliyor musunuz? Online oyunlar için de geçerli bu. Orada sadece bir nickname var, bu kadar. Ki erkeklerin bu abazanlığını kullanıp da çok fazla online oyunlarda dolandırılan insan da var. Metin 2 oynadığım dönemlerde sürekli olarak bunlar bazı insanların başına geliyordu. Aşkım online'ı bir kere takabilir miyim ya diye bir sürü arkadaşım dolandırılmıştı. Allah'ın pislikleri, siz zaten dolandırılmayı hak ediyorsunuz, o çok ayrı bir konu da. Bu sapıklığın kaçıncı evresi? Bu nefes alan herkese yavşayan erkekler hakkında zaten bir video yapmıştım. Bunun tabii ki de tersini de yapmıştım. Türk kadınlarındaki gereksiz ego ve özgüven diye. İkisiyle alakalı da konuştuk yani, izleyebilirsiniz. Kartlara koyarım yukarıya. Sadece online oyun kısmına gelmek istiyorum. İnsanlar günün stresini atmak için oyun oynuyorlar bir iki saatliğine ve bütün problemlerinden bir iki saatliğine uzaklaşıyorlar. Neden bu zevklerini, neden bu keyiflerini insanlara zehir ediyorsunuz? Bak benim her zaman şöyle bir mantığım var ve bu mantığın %100 olarak çalıştığına eminim ya. Ben bu kafada bir insanım arkadaş. Oğlum aynısı <laughs> ananıza bacınıza yapılsa hoşunuza gider mi? Oyun oynuyor ya kız, oyun oynuyor. Tek yaptığı o, bu kadar yani.
Neden rahatsız ediyorsun? Neden küfür ediyorsun? Neden hakaret ediyorsun? Bir de bunların küfür ve hakaret eden versiyonu var. Girin bakın mesela Ekşi Sözlük veya ne bileyim işte online oyun sitelerine vesaire. Şöyle başlıklar açılıyor ya. Kız dediğin oyun mu oynar? Bilgisayar <laughs> oyunu oynayan kadın. Yani oyun oynamak sadece erkeklere has olan bir şey mi? Bu nasıl bir kategorize etme çabası arkadaş? Veya bilgisayar başındasınız diye herkese istediğinizi yazabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Sırf bu sebepten ötürü katil olan insanlar var bu arada, biliyor musunuz? Açın haberleri okuyun. Oyunda küfür yedi diye bir şekilde işte IP adresinden vesaire bulunup daha sonra kızın eşi olur, sevgilisi olur, babası olur, annesi olur. Bunlar tarafından vurulan insanlar var. Ha gidip iyi yapmışlar demiyorum ama yani yaptığınız aptallığın bir sınırı yok çünkü. Çok iğrenç bir şey yapıyorsunuz. Böyle esprili falan konuşuyoruz ama olayın derinine indiğinizde gerçekten bunun herhangi bir tecavüzden farkı yok. Sen taciz ediyorsun o insanı. Ama bilgisayar başında olduğun için ekstra bir özgüven geliyor işte oradan. O bilgisayarı alıp senin bir tarafına monte ederler. Başınıza çok ciddi sıkıntılar yaratırsınız ve bunları yapan insanların büyük bir çoğunluğunun da 18 yaş altı olması da ayrı bir konu. Bir şekilde Facebook adresiniz olur, Instagram adresiniz olur, ne bileyim oyundaki nickiniz olur. Teknoloji gelişti artık. Yazdığınız en ufak şeyden bile adresinizi bulabiliyorlar. Karşıdaki insan size kafayı takar, gider şikayet eder. Evinize mahkeme kağıdı geldiğinde hüngür hüngür ağlarsınız. Çünkü çok ciddi bir suç işliyorsunuz. Ya benim kuzenim yazmış, ben o hesabı kullanmıyorum ya diyemezsiniz. Bunları yapanların genel olarak genç kardeşlerimiz olduğunu farz ederekten şunu söylemek istiyorum. Biraz ciddileşelim artık be. Yapmayın lan, yapmayın. Biraz onurunuz gururunuz olsun, yapmayın. Sadece oyunlarla da alakalı değil. Dışarıda bir kadın gördüğünüzde dibine düşmeyin. Ağzının içine girmeyin. O kadın mı <laughs> falan demeyin. Bir yerde oturduğunuzda mesela bir arkadaş ortamında bir kadın geldiğinde hareketleriniz ekstra değişmesin. Yanınızdaki insanları aşağılamayın sırf onun gözüne girmek için. Birazcık olsun kişisel kriterleriniz olsun. Demin söylediğim gibi gerçek hayatı yine bir nevi olsun anlayabiliyorum da oyundaki bir nickten nasıl bir insana yürüyebiliyorsunuz ben anlamıyorum ya. Ulan biz de ergen olduk, biz de çocuk olduk, bizim de testosteronumuz gayet yüksek de. Bunun var ya hormonlarla bile alakası yok. Bu beyinsizlik ya bu direkt. Bir ara telefonda birlikte oyun oynuyorduk. İnsanlar rahatsız etmesin diye cinsiyetini erkek seçti. Ya ben utandım ben. O cinsiyet kısmında kadın yerine erkeği seçmesinden ben utandım. Dedim gerçekten yani bu kadınların işi zor ya. Özellikle Türkiye'de ise zaten ekstra zor. O yüzden cinsel açlığın Afrika'sıdır diyoruz ya işte. Çok iğrenç şeyler bunlar. Neyse birazcık da online oyun oynayıp da rahatsız olan kadınlara seslenmek istiyorum buradan. Böyle tipleri nasıl görmezden gelirsiniz? Böyle tiplerden nasıl uzaklaşırsınız? Veya böyle tiplere nasıl maruz kalmazsınız diye tavsiye vermek istiyorum. Eğer bunun herhangi bir yolunu biliyorsanız lütfen bana da <laughs> söyleyin. Çünkü ben bilmiyorum. Çünkü burası Türkiye. Maalesef özellikle sosyal medyada işiniz zor. Bir erkek olarak bunu söylüyorum. Kimseyi etkilemek için de söylemiyorum. Kadınlarla da alakalı bir sürü videom var. Erkeklerle de alakalı bir sürü videom var ama bu konuda kimin daha çok sıkıntı çektiği çok net bir şekilde açık ara önde. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bulursanız bir yolunu bana da söyleyin. Ben de kız kardeşlerime söyleyeyim, sevdiğim insana falan söyleyeyim çünkü ben bilmiyorum.